Hocam sen miydin? Geç. İyileşmekte. İlyasoğlu Kemal. Değişiklik yok. Mahmutoğlu Fahrettin. Değişiklik yok. Sadıkoğlu Ömer. İyileşmekte. Lütfüoğlu Kazım. İyileşmekte. Etemoğlu İsmail. Değişiklik yok. İbrahimoğlu Rasim. Değişiklik yok. Mehmetoğlu Recep. Değişiklik yok. Ali İhsanoğlu Kerim. Değişiklik yok. Yavuzoğlu Ahmet Furkan. Değişiklik yok. Osmanoğlu Hüseyin. İyileşmekte. Aziz Kadıkoğlu Selahattin. Değişiklik yok. Sabitoğlu Kemal. Değişiklik yok. İhsanoğlu İbrahim. İyileşmekte. Enveroğlu Hakkı. Enveroğlu Hakkı.
Hakkı benim torunum, babası Yemen'de.
Dede sen bir gel böyle. Yol açın. Bir müsaade edin, yol açın. Dedeciğim torunum vefat etti. Allah kalanlara uzun ömürler versin. Başımız sağ olsun.
Ne söylüyorsun sen ya? Ne söylüyorsun?
Dede.
Ne söylüyorsun ya?
İnan bana gülüm. Yok bir şey.
Sen hiç merak etme abla. Cephaneyi hayırlısıyla nasıl teslim edeceksem mektubunu da enişteme öyle teslim edeceğim inşallah.
Ne manası olacak? Mehmet'e moral olsun diye bir hediye.
Al bunu. Bu da benden hediye. 1915 Ocak ayında Van'dan yola çıkan bu 120 kahramandan geriye sadece 22 çocuk kaldı. 98'i şehit düştü. Ve milli tarihin şerefli yapraklarında ebedi hayata mazhar oldular. Süleyman'ım, kardeşlerinin yanına git. Cennet olsun mekanınız.
İsimlerini bilmesek de memleketimizi ve geleceğimizi korumak için çocuklarımızın huzur, sağlık ve bereket dolu bir Türkiye'de yaşamasını temin için bu topraklara terini, kanını ve canını hiç çekinmeden katmış bütün kahramanlarımızı minnetle yad ediyoruz. O fedakar kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmayacaktır. Nur içinde yatsınlar.